Bu fragman bize çok şey anlatıyor, yeni bölümde gerginliklerin iyice tırmanacağı, sırların birer birer açığa çıkacağı ve aile içindeki güven bağlarının tamamen sarsılacağı çok net görünüyor. İleri gitme tamam, saçma saçma konuşma sözleri, aslında karakterlerin birbirine karşı artık sabırlarının kalmadığını ve en ufak sözle patlamaya hazır olduklarını gösteriyor. Sema ile Emir arasındaki yakınlığın sürekli gündeme gelmesi, Karan'ın bu ilişkiye dair şüphelerini iyice artıracak, Emir'in nerede olduğu, ne yaptığı ve neden gizemli davrandığı soruları masaya yatırıldıkça ortalık daha da karışacak. Karan'ın öfkeyle Sema'ya çıkışması, aslında kırgınlığının ve kıskançlığının ne kadar derin olduğunu ortaya koyuyor. Siz devamlı birlikteydiniz, ben sizi hep gözetliyordum, cümlesi, sadece kıskançlık değil aynı zamanda ihanete uğrama korkusunun da dışa vurumu. Bu sözler, yeni bölümde Karan'ın Sema'ya olan güvenini neredeyse tamamen kaybedeceğinin işareti. Ceylan'ın özür dilemesi ortamı biraz yumuşatsa da, esas fırtınayı durdurmaya yetmeyecek, çünkü mesele yalnızca kalp kırıklıkları değil, aynı zamanda büyük bir servet ve güç savaşı. Sema'nın hisselerini Emre'ye devretmesi, dizinin en kritik hamlelerinden biri. "Sen niye verdin hisselerini Emre'ye?" sorusu, Karan'ın artık hiçbir şeyi örtbas etmeye niyeti olmadığını ve gerçeği sonuna kadar öğrenmek istediğini gösteriyor. Sema'nın vereceği cevap ise bütün dengeleri değiştirebilir. Fragmanda annenin öfke dolu sözleri ise gelecek bölümün karanlık atmosferini daha da belirginleştiriyor. "O benim elime bir geçsin, çok fena yapacağım," sözleri adeta bir felaketin habercisi. Bu öfke, yeni bölümde sert bir hesaplaşmanın kapısını açacak gibi görünüyor, artık kimsenin kendini frenleyemeyeceği, herkesin duygularıyla hareket edeceği bir döneme giriliyor. Bütün bu gelişmeler bize şunu gösteriyor, bir sonraki bölümde yalnızca yüzleşmeler olmayacak, aynı zamanda ihanetler, ittifaklar ve belki de yıllardır saklanan sırlar bir bir açığa çıkacak. Sema'nın Emir'e verdiği hisseler yalnızca maddi bir mesele değil, kalpleri ve ilişkileri paramparça edecek bir fitil. Karan ile Sema arasındaki güven tamamen kopma noktasına gelecek, Emir'in tavrı ise bu olayların nereye evrileceğini belirleyecek en kritik nokta olacak. İzleyiciyi çok daha yoğun bir duygu seli bekliyor, gözyaşları, öfke patlamaları, şok edici itiraflar, hepsi bu bölümde bir araya gelecek. Bu defa karakterler sırlarını saklayamayacak, herkes birbirini köşeye sıkıştıracak ve belki de hiç kimse bu savaşın galibi olamayacak.